Yeni tip koronavirüs tanısıyla Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesinde tedavisine devam edilen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in bugünkü ziyaretçisi Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi ve Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka oldu. Çıkışta Akdeniz Üniversitesi Rektörü ile açıklamalarda bulunan Nazlıaka, Başkan Muhittin Böcek'le ilgili müjdeli haberi de verdi.
Yeni tip koronavirüs tanısıyla Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesinde tedavisine devam edilen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in bugünkü ziyaretçisi Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi ve Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka oldu. Beraberinde C H P milletvekilleri ve belediye başkanlarıyla birlikte Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne gelen Nazlıaka, Başkan Böcek'in sağlık durumu hakkında bilgi aldı. Üniversite Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan tarafından kabul edilen Nazlıaka ve yanındakilere Başkan Böcek'in sağlık durumundaki son gelişmeler hakkında bilgi verildi. Çıkışta bir açıklama yapan Aylin Nazlıaka, başkanın durumuyla ilgili son bilgileri aldığını söyledi.
Ben bugün Antalya'ya gelerek hem il yöneticilerimiz hem milletvekillerimizle birlikte üniversitemizin rektörünü ziyaret ettim ve zaten genel merkezden an ve an takip ettiğimiz değerli partilimiz, çok sevdiğimiz arkadaşımız Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in durumuyla, sağlık durumuyla ilgili olarak son bilgileri almak istedim. Ee, Sayın Rektörümüz bize e, son gelişmeleri aktardı. Dolayısıyla şuradan bir kez daha bunu ifade etmek isterim ki e, Muhittin Böcek bu şehre aşık olan bir kişidir. E, Bu şehrin sevdalısıdır ve biz onu kararlılığından, direngen yapısından, mücadele gücünden tanıyoruz. Biliyoruz ve inanıyoruz ki onun o hayata tutunuş biçimi, onun o sıkı sıkıya olan sevdası, yaşama sevinci onu en kısa zamanda tekrar eski sağlığına kavuşturacak ve yeniden aramızda olacak. Zaten on yedi Ağustos'ta hastaneye yattığında da en kısa zamanda aranıza döneceğim demişti. Biz onun bu sözünü tutacağını, en kısa zamanda tekrar aramıza döneceğini düşünüyoruz, öyle umuyoruz. Burada da biliyoruz ki kendisi gayet iyi bir bakım altında, gereken tedavi uygulanıyor. Onun için üniversitemize de bu anlamda çok güveniyoruz. Teşekkür ediyoruz tüm bu süreçte emeği olan hocalarımıza, sağlık emekçilerimize ve bu zor zamanda yanlarımızda, yanımızda oldukları için bir yandan kovid on dokuz mücadelesi içindeyken bir yandan da diğer sağlık konusundaki sorunları çözmek için mücadele ettikleri için bu vesileyle tüm sağlık emekçilerine, tüm hekimlerimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Rektör Profesör Doktor Özlenen Özkan ise Muhittin Böcek'in tedaviye cevap verdiğini müjdeledi.
Genel durumu ilk geldiği güne göre daha iyi. Zaten başkanıma da ve heyete de bilgi verdik zaten. Onlar zaten çok yakından ilgileniyorlar. İlk geldiği güne göre daha iyi. Herhangi bir organında sorun yok. İnfeksiyon tablosu da geriledi. Ancak hala makineye bağlı, ara ara ilaçlarını kesiyoruz. Daha iyiye gidiyor ama yine de temkinli konuşmakta fayda var. Çünkü yoğun bakımdaki bir hasta için çok yüzde yüz konuşmak çok doğru değil. Ama şu an için tedaviye